Merhaba arkadaşlar. Bu kabine toplantısında okullar ile ilgili ne gibi kararlar alınacak? Ee, bütün ayrıntılarıyla şimdi sizlere aktaracağız. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada toplantı bittiği anda hemen bilgilendireceğiz. O nedenle bildirimleri açıp abone de olmayı unutmayınız. Ee, baktığımızda e, kabine toplantısında okullardaki son durumda görüşülmesi bekleniyor. Yani koronavirüs salgındaki son durumda görüşülecek. En önemlisi yeni varyant Omikron biliyorsunuz ki. Omikron iki hafta içerisinde birçok ülkede görüldü. Ee, özellikle Türkiye'den de Tunus'a giden bir vatandaşta Omikron görülmüştü. Yani şu anda ülkemizde Omikron'un görülmesi an meselesi. O nedenle e, demek istediğimiz konu şu ki Omikron varyantının da e, devreye girmesiyle beraber yeni tedbirlerin, kış ayları da biliyorsunuz ki bu duruma çok etki ediyor. Özellikle Omikron eğer ki e, ülkemize görülürse kış aylarının etkisiyle vaka sayısında çok ciddi bir artış elbette olacaktır. Bunu zaten biz değil, profesör doktorlar ve bilim kurulu üyeleri de söylüyor. O nedenle bu vaka artışının önünü kesmek için hem okullara yeni tedbirler alınabilir. Sadece okullar değil bu arada, yani dış hayatımızdaki e, önlemler de dahil ama bu videomuzun konusu okullar olduğu için okullardan bahsediyoruz sadece. Okullara da yeni önlemler alınabilir ve yeni kararlar alınabilir. Bu kararlar hemen uzaktan eğitime geçilecek gibi kararlar değil yalnız, bunu belirtelim. Yani e, yeni tedbirler, yeni kararlar alınmadan hemen direkt e, hızlı bir şekilde uzaktan eğitime geçiş olmayacaktır. Yani kademeli bir şekilde uzaktan eğitime geçiş olacaktır. Bu zamana kadar nasıl kademeli bir şekilde uzaktan eğitime geçiş olduysa yine aynı şekil e, olacaktır. Bunu belirtmek istiyorum ilk öncelikle. E, o nedenle e, bu toplantıda yeni kararların çıkması e, ihtimalleri var. Yani ne gibi ihtimaller var? Hibrit eğitim modeli veya okullarda ders süresi, gün sayısı gibi düşürme e, ihtimalleri tabii ki de bu toplantıda bulunuyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.